Anasını sikeyim, tepeme nükleer iniyor sandım ya.
Başta Formula 1 geçiyor zannettim. Nükleer santrali ateşe verdi İran sandım amına koyayım. Çocukları evdekileri sığınağa götürüyordum tam. O sırada damar diye ses geldi. Gelin lan dedim amına koyayım. Mustafa Sezgin Sökmek. Ulan şarkın başına yarım saat siren koyuyorsunuz. Anasını sikiyorsunuz. Mike Tyson. Ananın amına çal o sireni. Hep damar full damarı karısını siktiğim.
Alem damar dinliyorsa bize çalmak yakışır.
Sanchez Cortez.
Hep damar, full damar.
Kaybettiklerimin arasında en çok aklımı özlüyorum. Ankaralı Prens.
Harbi damar ya. Emrah Suskun. Sen bittin. Artık bittin. Sen yoksun artık. Sen beni bırakıp hayatımı mahvedensin. Şimdi daha güçlüyüm. Atarlı deli. Az sevişin az. Ortalık orospu çocuğu kaynıyor. Oldu amına koyayım. Bazuka sallasaydın. Mermiye gerek yok. Tek söz yeter. Bir söz bin mermi.
Vallahi vallahi.
Gülüşlerime bakma arkadaş. Çok yorgunum. Ayaktayım ama hayata inat yaşıyorum. 55 Samsunlu. Hiç Samsunlu yok mu? Kötü yorumunuzu kendinize saklayın. Adam güzel söylüyor. Çakallar.
Farkımızı fark edemesiniz, fark fark etseniz de fark etmez artık çift ö ö.
Çok çok harika bir şarkı. Yapacaklarımı anlatıyor resmen. Hepiniz ayık olun. Şarkıya gelince hayat felsefemi anlatıyor diyebilirim. Kesinlikle buradan Diyarbakır cezaevindeki kader mahkumu dostum Mace'ye sevgiler, saygılar, esen kalın dostlar. Mustafa Gökhan Buğdaycı.
Harbiden düşman olur.
Biz damarda yüksek lisans yaptık. Yalandan değil, damardan. Mert Dübüş.
Mert Dübüş. Düşman olmamıza gerek yok. Aynı dediği gibi olur valla.
Kafana mermiler sıkarım
Benim kafama sıkacak adamın alnını okuyorum. Ejder Sarıbaş. Ejder. Sıkmak kolay mı lan? Kaç kişiye sıktın lavuk?
Kardeş sen bunu söylerken geriyi düşünmedin mi katliam olacak diye?
Kesin birbirinize amına koyayım. Kral Hasan Çiçek. Süper. Urfa Spor.
Sevgi nedir bilir misin? Bilemezsin.
Sıkma. Çözüm olsa mermiden yağmur yağdırırım ama çözüm değil. Bana düşman almayı göze alıyorsan çelik yelek değil mihver giy. Nankörlere, Faça Murat Yüksel'den gelsin, kahpe insanlara gelsin. Kader kader. Gel de kesme kendini. Götünü keserim.
Hacı kötü bir yorum atacağım da kafama mermiler yerim diye susuyorum.
Sen götüne yersin. Seninle harbiden düşman oluruz. Harbi adammış harbi. Harbi adama da bu sözler yakışır helal. Oy kara gözlüm, oy dündar. Hayatımla oynayanın hayatıyla Mesut Yıldırım.
Aşk acısı çekenler hello.
Affedilmeyecek kadar zalimsin. Hepiniz aynısınız. Kızlar kahpesiniz. Hep iyisinde gözünüz. Harra!
Ne istedin verdim şimdiye kadar.
Harra! Of, ben bunu 40 kez dinledim. Bu şarkının yüzünden her gün içiyorum. Alem damar dinliyorsa bize sıkmak düşer kardeş. Yandım.
Verdim
Of, acayip bir şarkı ya bu.
Tüm sevenlere gelsin ama bu devirde sevmek oyuncak olmuş. Sıkarım inan, evini başına yıkarım of. Of ulan of, süper parça. Sabah sabah bunalım, uykudan bu şarkıyla uyan.
Süper.
Seninle harbiden düşman oluruz. Sen. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Hayat bu yaşattığını yaşarsın, er ya da geç, harbi kafana sıkarım. 10 numara bir daha ses böyle gelmez. Serseri misali. Sevgi yoktur dostlar. Ben gördüm Allah bu ne sevgidir ben satili of Allah. Şey dinleseniz sıkacağım. <laughs>
Başına yıkarım inan.
Var mı lan ben ölmeyeceğim diyen alayına rest. Bu hayat bana zindan, kafama sıkayım. Zippo ile yakılmış Marlboro kadar şeklimiz olmasa da kenevir otuyla sarılmış sigara kadar şerefliyiz. Kafana mermiler sıkarım inan. Evini başına yıkarım inan. Duyunca çileden çıkarım inan. Seninle harbiden düşman oluruz. Seninle gerçekten kötü oluruz.
Düşman oluruz.
Bok.
Seninle gerçekten kötü oluruz.